Patates sarmamız hazır. Önce şu kenarlarını güzelce alıyorum. İki yanından da kestim. Daha sonra velev şekilde 3'e böleceğim. Servis tabağımıza alıyoruz. Sunuma hazırız. Baklavamın üzerine şerbetimi döküyorum. Baklavalarımı artık sunum için tabağıma alıyorum. Ortasına da Antep fıstığımızı alıyoruz. Ve sunuma hazırız.
Herkese tekrardan merhabalar. Şimdi günün en heyecanlı anı. Çünkü ne oluyorsa burada oluyor. Biliyorsunuz bu hafta, yani bir sonraki hafta Cuma günü tam 40 altın bilezik kazanacak en iyi olan, en çok puanı toplayan. Yani burası çok önemli, er meydanı. Hazır mısınız?
Evet.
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 İyi olan kazansın.
Kazansın.
Gelsin ilk yemeğim.
Aa! Aa! Aa!
Aa!
Ne yaptın?
İyi misin?
Aa!
Gel otur.
İyi misin?
Başın mı döndü?
İyi misin?
Ne oldu?
Tamam tamam.
Seda, ne oldu? Başın mı döndü? Ayağın burkuldu.
Ne oldu kızım?
Su alabilir miyiz?
Aa!
Korktum bir saniye Gül anne ya.
Su vereyim mi?
Yok korktum, topuğum döndü şurada.
Su ver.
Tamam tamam tamam.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya
Ayağı burkuldu.
Ay ben ne diyeceğimi...
Resulallah. Aklım gitti.
Çok özür dilerim ya.
Ay bu kızın nedir bu şanssızlığı ya?
Aklım gitti.
Ay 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 çok üzüldüm şu an.
Nazar, nazar, nazar.
Çok özür dilerim.
Hii, sen ne yapacaksın?
Nazar.
Ne alaka? Aa!
Titriyor. Titriyor. Sağlık olsun kızım, niye ağlıyorsun? Oldu artık ya, yapacak bir şey yok.
Aa ben bir...
Gel.
Ay şuraya oturayım.
Gel.
Ay ben şöyle çok şok oldum şu an.
Çok özür dilerim ya.
Aşkım sen ne yapacaksın? Ay çok, gerçekten çok üzüldüm, yemin ederim.
Ay elim ayağım titredi.
İyi misin? Bir yerine bir şey oldu mu? Titreme, titreme.
Korktu korktu.
Çok özür dilerim Nursel Hanım.
Bir şeyi var söylemiyor, anlat. Aa!
Ama nasıl düşmek o Seda ya? Ne alaka?
Topuğum takıldı Nursel. <laughs> Toparlayamıyorum. Dizimi de vurdum. Ya sürekli bir şey, sürekli bir şey. Odaklanacağım diyorum. Şu kapı. <laughs>
Ay, emeğime acıyım, şu an konuşamıyorum. Ne puan vereceğim? Bu kız kaç gündür 0-0 çekip duruyor.
Evet, evet geldiğimizden beri.
Sedacığım çok üzgünüm. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Keşke hepsini koymasaydım, bir tanesini tadardım. Çok üzgünüm. Geçmiş olsun.
Çok özür diliyorum. Böyle olsun istemiyordum.
Özür dileyeceğin bir şey yok hayatım. Düşmüşsün yani, ne yapabiliriz?
Gel otur.
Ama ben şuna çok üzgünüm.
Nazara geliyorsun kızım. Kendi kendine nazar değil.
Puan alamayacaksın.
Önce yumurta kabuğu.
Sen kendine niye yükleniyorsun? Niye özür düştün? Kaza geçirdin. Ne yapabiliriz şu an?
Kafası dalgın.
Her şeyde kendini suçlama. Ben sizinle bir toplantı yapmak istiyorum. Harun'la ve senle gerçekten çok ciddi.
Gerekir.
Yani sen de bir şeyler dönüyor yani. Her gün bir şeyin var. Kafan çok dağınık, kafan çok gidik. Burada değil gibisin yani. Bedenen buradasın ama aklın burada değil.
Yok, kendi yok.
Belki de ara vermen gerekiyordur. Bilmiyorum yani. Yazık günah, çok üzgünüm. Geçmiş olsun.
Bence Seda bunu bilerek yaptı. Çünkü Seda kayınvalidesine anne ben bunu çıkaramayacağım dedi. Bence Seda bunu bilerek yaptı. Anne ben bunu çıkaramayacağım dedi.
Çıkardı ama tabak önündeydi.
Bence ben bunu Nursel Hanım'ın önüne çıkaramam dedi.
Nasıl yani?
Öyle demedim Nursel Hanım. Dedim ki günlerdir talihsizlik yaşıyoruz. Bugün de kötü olursa artık Nursel Hanım'ın önüne tabak çıkartamam dedim. Hani yani bugün kötü yapma lüksümüz yok
Öyle dedi.
Sen ne demek istiyorsun?
dedim.
Seda, sen buradaki herkesi kandırabilirsin ama ben senin özünü biliyorum, sen beni kandıramazsın.
Sen benim özümü nereden biliyorsun ya?
Ne demek istiyorsun? Bana açık söyle.
Nursel Hanım zaten yaptığı yemeği yaparken sizin önünüze çıkaramayacağını bariz yapamadığı belliydi zaten.
Ne diyor bu?
Bilerek düştü.
Bilerek düştü. Bilerek düştü ve bu tabağı sizin önünüze çıkartmamak için şu anda yalancı gözyaşları arkasından ağlıyor.
Sana ne oluyor?
Şov yapıyor yani.
Sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Sana ne?
Ekranlara oynuyor.
Sana ne? Sana ne?
Gül Hanım, sen gelininle birlik olsaydın o tabak yere düşmezdi. Gelinin de istediği yemeği yapardı, sunucumuzun önüne çıkarırdı.
Oraya kadar gitti. Ben ittim onu. Öyle düştü değil mi? Siz ikiniz de çok fenasınız.
Evet, sen onu bir...
Böyle bir şey olabilir mi Seda?
Ya.
Olur böyle şey.
Ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Bak Nursel Hanım, bir saniye yani bakın çok özür diliyorum ama benim ağzım dilim var değil mi? Ben kendimi anlatabilirim. Şimdi birincisi ben burada neden tabağımı çıkartmayayım? Tamam mı? Benim orada anlatmak istediğim bambaşkaydı. Yemeğinle ilgilenmeyip sürekli beni izleyip beni dinlediğin için olayı yanlış anlamışsın.
Yemeğimle çok güzel ilgileniyorum. Sen şimdi acaba içerisine yine farklı bir cisim attığını düşünerek mi şey yaptın?
Cisim atmamıştım. Küpenin arkası kulağımdan düşmüştü. Ama burası mutfak bahane. Yarın öbür gün senin başından neler gelecek o zaman izleyeceğiz.
Seda benim gözüme bakıp böyle bir şeyin ihtimali bile olmadığını söyle.
Böyle bir şeyin ihtimali bile yok Nursel Hanımcığım.
Ya Allah aşkına Seda. Buraya insanın ayağı nasıl takılabilir? Buradasın. Burada takılacak bir yer mi var?
Burada
Bak ayağım kaydı dese anlarım da takılacak bir yerin yok.
ayağım kaymadı. Bağırma, bağırmadan da konuşabiliriz. Sakin ol, titriyorsun.
Ya sinirlendiriyorsun insanı.
Niye sinirleniyorsun arkadaşım işte? Sıfır alacağım, canına minnet. İstediğiniz de bu zaten.
Hadi darısı başına.
Ayağım oraya takılmadı. Ayağım, topum buraya takıldı. Burada bir yerde döndü. Anlatabiliyor muyum?
Sen 3 sezondur bu stüdyoyu karış karış ezbere biliyorsun. Sen bunu bana inandıramazsın Seda.
Hadi darısı başına olsun o zaman senin de.
Kına yak,
He.
Bariz Nursel
kına yak.
Kına yak.
Hanım'dan korktuğun için yalan söylüyorsun.
Hanımlar, gördünüz.
Azime Hanım bilerek nasıl döktü?
Yemeğin neresi çıkmış?
Döktü, ayağa kaydı.
Ya bilerek niye döksün ki, ben onu
Döktü.
Yemeğin neresi çıkmış?
anlamıyorum.
Döktü.
Baksana kesişi bile kesiş değil.
Yaptığı, uğraştığı yemek için niye ayağa kalksın Azime Hanım?
Yeniler, yeni kayınvalidem, annem.
Evet.
Sence bilerek mi?
Bence bilerek olduğunu düşünmüyorum.
Değil mi? Bilerek bunu kim?
Tabii insan tabağına öyle yapar mı?
Ha, bilerek öyle düşülür mü ya?
Anne dur bir.
Boştan yere niye
Evet.
Ha?
uğraşsın yani o kadar?
Bilerek düşülür mü öyle?
Bence bilerek attı.
Ay ne diyorsunuz?
Ben gördüm, tam karşısındayım. Ay dedi, tabağı böyle nasıl çatlattı biliyor musun?
Yere attı.
Paramparça oldu tabak.
Aslında gözlükleriniz de var. Çok iyi görmeniz gerekiyor ama topuğumun döndüğünü gördünüz mü?
Ve gözlüğüm de var, çok çok güzel görmek için gözlüğümü taktım. Kesişine bakar mısın? Yemeğe kesişi bile.
Bir iki tane daha takalım size.
Yönetmenim bana bir daha lütfen yavaş bir şekilde izletir misin?
Dürbün lazım ona.
Böyle bir şey varsa bana soldan soldan geliyorlar.
Hayır yok Nursel Hanım.
Gelsin ilk yemeğim.
Aa!
Kalbimin dediğini değil mi?
Evet.
Yani gerçekten biraz böyle atmış mısın acaba?
Yani bilerekse.
Nursel Hanım topuğum dönüyor orada. Siz bari yapmayın.
Siz bari söylemeyin yani.
Tam o açı gözükmüyor.
Orada topuğum dönüyor.
Yani orada bir şey oluyorsun gerçekten ama Seda ne bileyim her gün başka bir şeyin çıkıyor. Yani bilmiyorum ya. Tabağını koruyamazsın. Düştüğü anda fırlar elinden.
Topuğum döndü Nursel Hanım. Topuğum döndü.
Ben sana inanmayı tercih ediyorum şu an o zaman, tamam mı? Seninle acil toplantı yapmamız lazım. Baş başa acil.
Yapın yapın bence de.
Böyle olmaz yani. Her gün başka bir şeyimiz çıkıyor.
Kafa gidik.
Çok üzgünüm. Şurayı temizleyelim, yerde nimet kalmasın, tadımlara devam edelim. 40 bilezik hayali kurarken umarım buradan elenmezsin bu şekilde. Her gün başka bir vukuatın var. Hiç puan toplayamıyorsun. Senin adına acayip üzgünüm. Yani kendim yarışsam bu kadar üzülürdüm. Çok büyük geçmiş olsun. Umarım dedikleri gibi bir şey değildir.